Bu telefonu test ederken benim pilim bitti ama onunki bitmedi. Ben telefonun kutusunu açarken siz de beni takip etmeyi unutmayın. Sadece 180 gram ağırlığa rağmen Oppo Reno 14 F 5G'de 6000 mAh batarya var. Böylesine şık ve zarif bir telefon için biraz fazla diye düşündüm ve test etmek için hemen kurulumu yaptım. Call of Duty'yi indirdim ve gamepad bağlayarak oynamaya başladım. İlk kontrolde %100 parlaklık, Bluetooth sinyali ve oyuna rağmen ilk yarım saat sonunda sadece %94'e düştü. Devam. İlk bir saatin sonundayız. Bu test bence biraz uzun sürecek. Oyun oynamaya devam ediyorum. İkinci saatin sonunda %69'a ulaştık. 120 Hz 6.57 inçlik AMOLED ekranı Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisiyle tertemiz ve ısınma sorunu olmadan sürekli yüksek performansta çalışan Oppo Reno 14 F 5G'nin pili 4. saat sonunda biter diye düşünüyorsunuz. %48 ne oğlum? Benim pilim bitti, onun pili bitmedi. Artık vazgeçiyorum. Cebren ve hileyle bu testi bitiriyorum. 26.999 TL'lik bir çıkış fiyatı var. Oppo Reno 14 F 5G sadece çok iyi bir fiyat performans telefonu değil. Gördüğünüz gibi sunduğu kesintisiz performansla oyundan kameraya, sosyal medyada dolaşmaktan tutun her yönüyle net tavsiye edebileceğim bir telefon.